Pötibör pasta yapmanın püf noktaları vardır. Mesela e, kakaolu veya sade bisküvi kullanabilirsiniz. E, kat olarak da üç veya dört olanı idealdir. E, üzerini süslemek için fındık, ez, fındık ezmesi, fıstık ezmesi veya Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Bu isteğinize göre değişebilir. Püsküvileri yan yana dizmemizde fayda var. Ee, yine e, püsküvilerin üzerine çikolata sosunu koyarken bolca sürmeliyiz ki tadı daha lezzetli olsun. Buzdolabında iki üç saat beklettikten sonra servise hazır hale getirmeliyiz. Cam tepsinin biçimi çok önemlidir. Dikdörtgen cam tepsiye püsküviler daha rahat dizilir. Sunumu kolay olur. Eğer pötibör pasta yapımında geniş cam tepsi kullanırsak bisküvi katlarımız ve çikolata sosumuz az olacağından pastamız kuru olabilir. Pasta tadının mayhoş bir tat olmasını isterseniz limon kabuğu rendesi kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.